Herkese selam. Bir iş kurmak istiyorsun. Diyelim ki Rusya'ya geldin ve bir oto yıkama dükkanı açmak istiyorsun. Dur. Bu videoyu izlemeden karar verme. Bugün size Rusya'daki ilginç bir kültürden bahsedeceğim. Burada 24 saat açık, kendi aracını kendi yıkama hizmeti sunan oto yıkamacılar var. Bu kültürden size bahsedeceğim. Ruslar hava sıcaklığına bakmaksızın elleriyle, saat de burada önemli. Saat farkı olmadan kendi araçlarını kendileri yıkıyorlar ve bu tüm ülkeye yayılmış durumda. Farklı bir kültür. Bu kültürün bizdeki farklarını göstereceğim. Peki bu sistem niye böyle? Nedeni ne? Hep birlikte beraber bakalım. Bugün günlerden 15 Haziran. Rusya'da 4 gündür tatil var. Şöyle benim yaşadığım bölgeyi size göstermek istiyorum. Burası sol tarafta bakarsak Zapadnya'ya giden bölge. Sağ tarafta ise burası da bayağı Rusya'da meşhur olan, yani Rostov'da meşhur olan bir anıt. Sağ taraf ise sevgili arkadaşlar şehir merkezi. Burada bir Duck Wash var. Bu Duck Wash'u size anlatacağım bugün. Bugün şansıma da gayet güzel. Az önce yağmur yağdı ve pazar günü olmasa normalde pazar günü buralar çok yoğun olur. Ama bugün boş. Yağmurdan da nedeniyle yağmur yağdı. Gelin bakalım neler varmış neler yokmuş. Bugünkü konuğumuz Deo Matiz sevgili arkadaşlar. Bu aracı da anlatacağım size. Şimdi bakalım. Sevgili arkadaşlar, burada aracımızı yıkıyoruz. Şöyle geri modda burada aracımızı yıkıyoruz. İster burada da şöyle bir makine var. İsterseniz kredi kartıyla, isterseniz nakit bir şekilde burada istediğiniz şeyi alabilirsiniz. İşte su, köpük, şampuan bugün yokmuş. Cilası, her şey var burada. Şimdi gelin aracımızı çekelim içeriye. Paspaslarını çıkartalım. Paspas asacak yerlerimiz var. Ayrıyetten de buraya bırakmışlar. Köpük, özür dilerim. Aracı yıkamak için şöyle bir malzeme bırakmışlar. Gelin paspaslarımızı çıkartalım. Aracımızı buraya alalım ve bir köpük işlemiyle başlayalım. Şimdi ben sevgili arkadaşlar 200 rublelik alacağım. Şöyle şuradan Arttırıyoruz. Ödemeye tıklıyoruz. Ödememiz başarılı. Şimdi burada bakiyemiz yüklenecek. Evet, şu an yükleniyor. Tam kameradan çıkmasa da. Şöyle pauzaya da basalım şimdilik. Pauzaya bastığınız zaman yani bekleme 2 dakikalık ücretsiz bekleme kısmını size veriyor. Tekrardan kameraya gidelim. Kameramızı yerleştirelim. Ve köpükle işleme başlayalım. Niçin insanlar burada yıkıyor? Bir onu gösterelim. Hazır burada araç köpüklerini verirken. Şimdi sevgili arkadaş, burada gördüğünüz üzere 5 arabalık bir kompleks var. Burada çayınızı, kahvenizi içebileceğiniz, alabileceğiniz otomatlar var. Ama her şeyden önemlisi burada bu kültürü oluşturmasının şöyle bir güzelliği var. Mesela buradaki dog wash için bahsediyorum. Genelde de böyle. Bir kompleks burası. Nedir abi? Yıkamanız bitti. Geldiniz burada arabanızın lastiklerinize hava vurabileceğiniz yer. Tekabülünde hava tabancası. Yine tekabülünde ücretsiz bir şekilde. Önemli olan kısım bu. Ücretsiz bir şekilde abi vakum makinemiz gayet güzel çekiyor. Tekabülünde yine burada eldivenleriniz var sevgili arkadaşlar. Yine işte aracınızın camını silerken ya da lastiğini parlatıcı gibi burada detaylarımız var. Bunların hepsi ücretsiz. Sadece buraya gelip arabanızı yıkamak için para veriyorsunuz. Yine yazın bunu getirdiler. Böyle aracınızın içerisinde güzel koku versin şeklinde. Bu ücretli. Yani bunun parasıyla alıyorsunuz. Ama onun dışındaki yine burada askı aparatlarınız var. Aracınızın paspaslarını koymak için. İşte görüyorsunuz burada da arkadaş mesela köpüklemiş ve bekliyor. Burada normalde çok sıra oluyor <clears throat> sevgili arkadaşlar. Ama dedim ya bugün hava muhalefetinden dolayı yok. Çöplerimiz var. Yerler çok kirli olduğunu söyleyemem. Burada yine administratör var, bir yönetici var. Burada herhangi bir probleminiz olduğu zaman gelip ona sorabiliyorsunuz. İşte şöyle bir yapı sevgili arkadaşlar. Gelin yine ellerimizi yıkayabileceğimiz bir bölge var burada. Gelin beraber şimdi aracımızı yıkayalım. Daha sonra şuraya çekelim, kurutma işlemlerini hep beraber yapalım.
Abi hemen bir kamera arkası koyalım. Ne oldu? Biz arabayı yıkadık ama kayıt tuşuna basmamışız. Neyse, hızlı bir tekrardan köpük bir yıkama yaptık. Şimdi kompleksi göstermekti. Yine videonun ana başlığındaki olan kısmını da anlatacağım size. Gelin şöyle biraz daha bakalım. Daha fazla insan gelmeye başladı. Neler yapıyorlar birlikte bakalım. Ablalar arabalarını da yıkıyorlar. Zaten bu arabayı satıyorlarmış. Prodayı diyor. Şu araç çok hoşuma gidiyor. Hyundai Sonata. Evet, biz de gidelim arabamızın içini çekelim. Birazcık kirli zaten.
Evet, bir de lastiklerini parlatacağız. Şöyle süpürüldü. Şöyle koltuklarını da falan çektik. Şöyle kapatalım. Son adımımız lastiklerimiz sevgili arkadaşlar. Şöyle lastiklerimizi de parlatalım. Ve işlem tamam. Evet sevgili arkadaşlar, arabamızı iç dış yıkadık. Şimdi bir benzin alalım. Çünkü yarın teslim edeceğiz arabayı. Hafta başı. <clears throat> Daha sakin bir yerde de şöyle gelin detayları konuşmak istiyorum sizinle. Şimdi gelin sevgili arkadaşlar birazcık Rostov'u gezelim. Yolda da şöyle biraz muhabbet edelim. Bugün yani aslında bu hafta Perşembeden itibaren Rusya günüydü. Rusya günü olmasıyla da Rusya günü olmasından dolayı 4 günde tatil vardı. Bugün tatilin son günü. <clears throat> Ben de burada video çekmiştim. Türkiye'ye gitmeden önce buradan yakıtını almıştım aracın, ama bu araç yakıtını buradan almıyoruz. Anlaşmalı başka bir yer var. Daha uyguna. Oraya gideceğiz, yakıtını alacağız. Zaten bitmek üzere sevgili arkadaşlar. Şimdi biraz da neden bahsetmek istiyorum? <clears throat> Biraz da bu kültürden bahsedelim sevgili arkadaşlar. Ruslar da, yani ben de ilk zaman başta geldiğim zaman şaşırdığım bir durumdu. Hatta arabayı ilk aldığım zaman da ben dışarıda yıkatmıştım. Ama burada öyle değil. Burada insanlar geliyor, arabasını yıkıyor. Şimdi siz böyle yazın <clears throat> hava sıcaklığının yüksek olmasına aldanmayın. Kışın o arabayı yıkadığım yer buzla kaplı olmuş oluyor ama mühim değil abi. Yani burada insanlar kendi işini kendi yapmayı öğrenmişler ve bunu uygun hallediyorlar. <clears throat> Ben mesela bu yıkama ücretini hem iç hem dış kendim tamamıyla 200 rubleye hallettim sevgili arkadaşlar. Yani bugünkü kurla 100 lira kendi içerisinde yıkama. Eğer siz yaklaşık da 45 dakika bir zamanım aldı. Eğer siz bu işlemi dışarıda yapmış olsanız, normal bir automoykaya gitmiş olsanız bu işlem yaklaşık 1500 ruble civarlarında. Yani 15 kat daha pahalı. Burada da aslında Rusya'nın bir küçük manada <clears throat> el işçiliğinin önemini görmüş oluyoruz diye düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Yine trafikle ilgili başka bir örnek vermek istiyorum. Şu an şuradaki sarı çizgiyi görüyorsunuz. Ama ışıkların olduğu yeri de görüyorsunuz. Yaklaşık bir 5-6 metre var. Burada yine böyle yayayı daha rahat ettiriyor bu sistem. Tamamıyla şimdi geçtiler önümüzden ama normal yaya geçti. Karşıda oradan geçmeleri lazım. Biz böyle duruyoruz. Daha geride duruyoruz.
<clears throat> Neyse işte farkı gördünüz. Ama şimdi diyeceksiniz ki bana, ya Abdullah hiç mi Automoyka yok? Sadece Automoyka işi yapan mı yok? Yok abi, her yerde Automoyka var. Şimdi yine yol üstünde görebiliriz diye düşünüyorum. Bir iki tane var. Göstermeye de çalışırım. Her yerde Automoyka var. Ama insanların Automoyka'ya bakışı özellikle bu bir 10 yıldır diye düşünüyorum burada. Detailing de çok değişti. Yani genel büyük, daha yukarı oynayan, çok daha fazla kazanan yerler daha Automoyka'nın yanında, Automoyka araba yıkamak demek. Araba işte yıkayacağınız yerin ismi. Yanına bir detailing eklemiş durumda sevgili arkadaşlar. Böyle olunca da aslında parayı detailing'den alıyorlar diye düşünüyorum. Ama Automoyka da var. Yani şu ilerisi, burası Partavaya Caddesi. Rostov'dakiler bilir. Güzel bir cadde. Benim evin yakınındaki bir cadde. Görüyorum 2-3 tane Automoyka var. Full abi. Hiç yani ne zaman görsem illaki bir araba oluyor ki Allah daha da fazla versin. Ama şurada solda bir Automoyka var. Tam gösterebiliyor muyum kameradan bilmiyorum ama kapalı bugün. Çalışmaz abi. <laughs> Yani Rus öyle kolay kolay çalışmaz. Bugün tatil günlerinde. Oradaki Automoyka kapalı. Açık olan da vardır. Yani 1500 ruble de iyi paradır. Giderleri vesaire düştüğünde. Ama bunu çok bizim ülkemizdeki kadar çok yaygın görmüyorsunuz. Bizim ülkemizde kapıdan aracınızı alırlar, yıkarlar, yine kapınıza getirirler ama burada öyle bir hizmet zaten söz konusu değil. İnsanlar son dönemlerde çok daha fazla dışarıyı çekmeyi, yani dışarıda geçen bilgilendirici videolardan yana daha çok dışarıda çekilen videoları istiyor. Daha çok görmek istiyor. Onlar da farkındayım. İnsanlar daha böyle atraksiyon içeren videoları görmek istiyorlar. Elimden geldiğince de fırsat bulunca da böyle videolar yapmaya çalışacağım. Yavaş yavaş da başladım zaten. Yine Automoyka bunlardan iyi ki oldu sevgili arkadaşlar. Şimdi gidelim bir benzin alalım. Hem benzin fiyatlarını görmüş oluruz. Hem de şöyle yavaşça bir Rostov aşağı yukarı yaşadığım yeri de size göstermiş olurum. <clears throat> Tabii bugün normalde pazar, <clears throat> daha çok insanın olması lazım. Trafiğin az, insanın daha fazla olması lazım ama yine tatil. İnsanlar bu 4 gün bir yerlere kaçtılar. Tabii niye Mercedes'te çekmiyorum? Çünkü Mercedes bakımda sevgili arkadaşlar. Mercedes şu an bakıma girdi. Yakında da zaten Türkiye'ye gideceğim bir 2 ay sonra ya da 3 ay sonra. Onun için Mercedes'in bir bakıma girmesi lazımdı. Bakıma girdi.
Ondan dolayı bu içeriği bu araçla yaptık. Yine son dönemde Türkiye'de çok konuşulan radarlar var. Radar sistemi çok konuşuldu Türkiye'de. Ondan da biraz bahsetmek istiyorum. Burada sevgili arkadaşlar, yani ben Rusya'ya ilk geldiğim zaman radarlar var idi. Yani burada radarlar var. Şehir içinde şu an 60'ı 60 artı 20 burada aslında. 60 olduğunuz yerde 20 ile artı 20 ile gidebiliyorsunuz ama yine artı 10'la gitmekte fayda var. 60 ise 70, şehir içerisindeki sınır 70. Yaya geçidi varsa 40. Ana şey bölünmüş yollarda 90, otobanlarda da 110. Ama insanlar burada sevgili arkadaşlar, yani şu an önümüzde görüyorsunuz kameralar var. <clears throat> Sağ tarafımızdaki şerit otobüs şeridi. Yani otobüs, ambulans, polis ve taksi şeridi. Oradan gidemiyoruz. Hatta bir ceza yedim ben. Yaklaşık bu yıl yine oradan geçtiğim için, böyle 5 dakika şerit ihlali yaptığım için. Onun da yaklaşık cezası 3000 rubleye yakındı. Ama burada çok daha rahat bir trafik kültürü var. Yani insanlar radarları biliyor, saygılılar. Öyle açayım, kopayım, gideyim olayı da yok. Ama radarlar da Türkiye'deki gibi, son dönemdeki gibi yine abartılmadı burada. Sürekli radar var mı? Var. 10 kilometrede, 5 kilometrede, 20-30 kilometrede radarlar var mı? Evet var. Ama bu radarlar hız sınırı dahilinde. Yani 90. Ben hiçbir zaman böyle bölünmüş yolda 2 şeritli ya da 4 şeritli ya da otoban yollarda hiç ben hatırlamıyorum yani 70, 50, 30 öyle bir şey yok. 90. O civarda. Önümüzde Tiggo 4 Pro var. Chery. Bu araç Türkiye'ye gelecekti galiba. Bilmiyorum geldi mi? Burada çok kullanılıyor Çin araçları. Özellikle bu takside de çok kullanılıyor bu araç. Vallahi böyle. Şimdi gelin sevgili arkadaşlar, benzin istasyonuna girelim. Yine burada pompacı yok. Tüm benzin ihtiyaçlarımızı kendimiz görüyoruz. Bu araca buradan yakıt alıyoruz biz. Burada daha uygun çünkü fiyatlar. Fiyatları da gösteririm şimdi zaten. Burada tabii 92, 95, 98 ya da 100 oktan farkı da var. Öyle olunca düşük aracınıza düşük oktanlı yakıtlarda alabiliyoruz. Şimdi <clears throat> şuradan bir çıkalım. Şuradan açalım. Şöyle 92, 95, 98.
Tabii ki yerleştirdik. Здравствуйте. Полный бак, оплата карта, пожалуйста. Depoyu dolduracağımızı söyledik. Şimdi ablamız da açacak. Bakalım şimdi. Evet, açtı. Şöyle. Şöyle arkadaşlar, kendin pişir kendin ye modeli. Dedim ya, dizel 95-98 dolduracağız. Bakalım ne kadar alacak. Sakin, sessiz. Şöyle aracımızın deposunu da doldurduk sevgili arkadaşlar. Toplamda 1700 ruble yakın yakıt aldık. 35 litreden. 35 litre yakıt almışız. 1700 ruble tutmuş. Litresi de şu an 48-45 ruble. O da 24 liraya falan tekabül ediyor. Evet sevgili arkadaşlar, kendi yakıtımızı da kendimiz doldurduktan sonra çıktık. Şöyle hem video tadında da hem böyle sohbet tadında da olmuş olur. Şimdi peki bu automoyka işini düşünenler için konuşmak istiyorum. Neden olmaz diye bir giriş yaptım. Aslında şöyle, sadece kendi başına automoykayı düşündüğümüz zaman sevgili arkadaşlar, automoyka aslında güzel bir iş. Yani güzel şehrinizde, güzel bir mekanda, güzel bir lokasyonda bulduğunuz zaman çok güzel. Ama şunu söyleyebilirim, Rostov için gördüğüm automoykaların çoğunda böyle bir üst düzeye oynayan, daha lüks araçların olduğu automoykalarda bir de bir detailing profesyonelliği var sevgili arkadaşlar. Yani yan tarafına bir detailing ekleyerek Bu işi bir üst noktaya taşıyorlar. Onun yanında şu örneği de gördüm. Automoyka, detailing, bir de yağ değiştirme. <laughs> Yani bu üçünün aslında tek bir komplekse yapıldığı kısımları da gördüm. Böyle şekilde oynadığınız zaman belki çok daha ileriye gidecektir. Yoksa automoyka açmak benim de aklımda. Ama tek tek automoykalar da var ve güzel iş yapıyorlar. Ben Rostov'da görüyorum, Partavaya Caddesi'nde bize yakın 3-4 tane var. Her zaman da içeride bir araba oluyor. Ne zaman baksam. Var arkadaşlar. Ama işin geneline baktığınız zaman şöyle küçük bir aracı ben 200 rubleye iç dış 45 dakikada yıkayabiliyorum. Mercedes'i de yaklaşık işte 300-400 rubleye yıkıyorum. O biraz daha büyük. Onun biraz daha fazla zaman alıyor. Ama ben bu aracı gitsem dışarıda yıkatmak istesem arkadaş benden 1500 ruble civarlarında başlayan bir paralar alıyor. Yani baktığınız zaman aslında 7-8 katı düşünebilirsiniz. Bundan dolayı da insanlar çok fazla gitmiyorlar. Kendileri yıkıyorlar. Çok da güzel böyle şehrin, istediğiniz şehir, yani bu Rusya'da genelinde bu kompleks var. Şöyle güzel <clears throat> her şeyin içinde olduğu, yıkamasının, arıtmasının, işte vakum makinesinin, lastik şişiricisinin, hava tabancasının hepsinin bir olduğu yerlerde var. Kimi yerlerde bu arabayı işte çektiğiniz makineye de 10 ruble falan vererek açtırıp kullanabiliyorsunuz. Ama bu örnek olan Duck Wash'ta ücretsiz sevgili arkadaşlar. Son zamanlarda da çok fazla insanlar artık mesajlar attılar. Daha çok bilgilendirici kısımdan çık da daha çok bizi Rusya'ya göster şeklinde. İşte bu son zamanlarda da zaten video yapamadım fark ettiyseniz yaklaşık bir iki aydır vesaire çok aktif bir video yapamadım. Onun içerisinde sağlık problemlerim girdi. İş çok fazla yoğunlaştı. İş çok fazla yoğunlaştı. Biraz da motivasyon düşüklüğüyle beraber. Çünkü gerçekten çok fazla zaman ve emek isteyen bir iş. Yani video çek, videoyu editle, kapak fotoğrafı, video yazısı, videoyu yükle ki Rusya'da video yüklemek bile aslında kendi başına bir sıkıntı artık. Çünkü VPN sıkıntımız var. Ücretli VPN al vesaire. Ama artık şöyle bir işin içerisine gireceğim o baktığınızda. Hem Rusça videolarımı çekeceğim, hem kendi işim olan eğitmenlik kısmı, yabancı dil eğitmenliğini de kanalıma Rusça olarak ilave edeceğim. Farklı bir kanal açıp İspanyolca'da ilerlemeyi düşünüyorum. Çünkü İspanyolcayı çok seviyorum. Onun İspanyolcayı da bir şekilde hayatımın içine katıp daha çok böyle maddi tarafını derslerle toparlayabileceğim bir kanala doğru yürüyecek artık kanal. O da güzel olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü Rusya'yı izleyen bir kişinin, hiç abartmıyorum, %30, %40'ı da Rusça'ya ilgi duyacaktır sevgili arkadaşlar diye düşünüyorum.
Tabii yani kendim için konuşuyorum sevgili arkadaşlar. Bazen üretmek de zor oluyor. Yani bir konuyu bulmak, bu konuyu ilgi çekici bir halde sunmak, editlemek, yüklemek bazen zor olabiliyor. İşte yakın zamanda yapay zekadan bazı yardımlar alıyorum. Sizin de bu konuda fikirleriniz varsa açığım. Abla ya şu konuyu merak ediyoruz, yapabilir misin, edebilir misin şeklinde. Lütfen varsa aklınızda böyle konular lütfen yorumlara belirtin. Çünkü zamanım oldukça elime kamerayı alıp çekmeye çalışıyorum. İşte eşinden feragat ediyorsun, eşinle birlikte geçireceğin zamandan ya da dinleneceğin zamandan. Onun için böyle daha kaliteli içerikler olsun istiyorum. Bu yönde de hani eğer sizin çekmemi istediğiniz ya da araştırmamı istediğiniz konular varsa lütfen onları da yorumlarda belirtirseniz sevinirim sevgili arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kaliteli bir içerik ortaya çıkmıştır. Güzel bir içerik olmuştur. Hep birlikte böyle daha fazla ilgi çekici konularla görüşmek ümidiyle. Rostov-na-Don'dan herkese selamlar, sevgiler sevgili arkadaşlar. Şimdi kamerayı da aldığınız zaman insanlar bakıyor falan yani. Çevremde şimdi görüyorum. Malum şimdi hava da birazcık bozdu bozacak. Şöyle yukarıdan göstereyim. Zaten biraz da şeyli, rüzgarlı bir hava var. Böyle bir Rostov'dan herkese selamlar, sevgiler iletiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.